Evet.
Balık. Süreyya Üzmez'le buluşacağız. Çünkü onunla buluşmamız lazım. Onun fanları var. İyi ki var Süreyya Üzmez. Bu ülkenin denizleri ve balıkları için, çevresi için mücadele ettiği için canı gönülden teşekkür ediyoruz. Dondurmalı hurma tatlısı tarifi verecek efendim.
Bugün çok pratik ama çok lezzetli bir tatlı tarifiyle sizleri buluşacağız. Aslında basit olan zordur ve yalındır ve çok lezzetlidir basit olan her şey, ama burada basit diye konuyu geçiştirmeyin. Malzeme seçimi çok önemlidir. Kullandığınız dondurma, süt seçimi, dondurmanın kıvamı, lezzeti, kullandığınız tereyağı insan vücudunda eriyen bir tereyağı olması lazım. Hurmanın kaliteli olması lazım. 3 malzemeden şimdi hurma tatlısını size yapmayı gösterecek Veli Şahin Bey.
Özellikle evde çok kolay bir şekilde yapılan bir şey, pratik ve kolay. Tereyağını koyuyoruz. Eritilmiş tereyağı. Biraz bekliyoruz şöyle. Hafif bir şekilde tam tavanın altını kaplayacak şekilde ve hurmalarımızı açarak, çekirdeklerini atarak şöyle diziyoruz.
Bütün meyveleri tatlı yapmadan önce de, tüketmeden önce de mutlaka yıkamak lazım. Hurma Türkiye'ye gelene kadar kaç aşamadan geçiyor. Onun için mutlaka hurmayı iyice yıkayın.
Çok doğru. Hemen hurmalarımızı koyuyoruz böyle. Öncelikle dış yüzeyiyle koyuyoruz. Yumuşasın ve hafif bir şekilde pişmesi için.
Kokusu gelmeye başladı tereyağıyla beraber.
Evet, harika bir kokusu var. Evde çok kolay yapılacak tarif. Çok da yanmaması gerekiyor. Hemen çeviriyoruz. Gördüğünüz gibi yumuşamaya başladı. Şimdi tekrar çeviriyoruz. Şu şekilde servis tabağına diziyoruz hurmalarımızı.
Evet, son olarak da dondurmamızı koyuyoruz.
Dondurmamızı. Dilerseniz istediğiniz meyvelerle beraber kenarına koyup süsleyebilirsiniz. Güzel bir sunum yapabilirsiniz. Neyi arzu ederseniz. Biz çilek ve elma kivi koyuyoruz ama bu arada da nane de ciddi bir aroma ve güzel bir lezzet katıyor. Bunu da deneyebilirsiniz. Çikolata sosumuzla beraber sunumumuz bu şekilde tamamlanmış olacaktır.
Evde misafir ağırladığınız zamanlar tatlı yoksa tatlı yapamam diye üzülmeyin. Hemen gidin yarım kilo hurma alın. Onu tereyağda çevirin. Biraz da dondurma karıştırıp size mükemmel bir tat. Gerçekten tereyağın aromalarıyla hurmanın baskın tatları ön plana çıkmış. Bir de buna güzel bir sütten yapılan dondurma eklenince tam 5-5.
Evet, Melih.